İki tane fondan bahsediyoruz.
Evet.
Bunlardan birincisi SUC fonu, üçüncü değişken fon.
Evet.
Tüm yatırımcılara açık.
Hı hı.
Yani Tefas'tan alabilirler.
Alabiliyoruz.
Orada
İstersen diğerine geçmeden önce bunun ilk 5 pozisyonunu söyleyeyim. Meta %9'a yakın bir pozisyonumuz var. Microsoft %8,5, Google %7,5, Amazon %7 ve Broadcom %4,5'luk bir pozisyon oluşturuyor. İlk 5 pozisyonumuz Amerikan hisselerinde bu. Gördüğünüz üzere hepsi teknoloji ağırlıklı, hepsi yapay zeka destekli, hepsinin hemen hemen bir yapay zeka ile ilintili pozisyonları var. Buradaki temanın devam etmesi bu pozisyonların daha artmasına ve bizim de getiri sağlamamıza sebep olacak. SUC için bir daha tekrar ediyorum. Bu sadece bununla sınırlı değil. Yani bir yabancı teknoloji fonu, hisse fonu almıyorsunuz SUC aldığınızda. SUC aldığınızda diğer varlıklara da yatırım yapan bir fon almış oluyorsunuz. Biraz önce bahsettim. Euro dolarda long pozisyonlarımızı hala taşıyoruz. Commodity'lerde hala pozisyon taşıyoruz. Çünkü belli noktalarda var tabii, suçları var.
Suç'ta da var yani.
Demin bahsettiğim suçtu.
Hı.
Sucun içerisinde çok yoğun bir şekilde bu %30-35'lik euro dolar pozisyonları taşıyorduk.
Emtia.
Emtia da suçta taşıyoruz yüksek miktarda. Burada bahsetmiş olduğum düşük faiz politikası ve yüksek asset price'ları politikası hem hisse senedi hem de şeyi destekleyecek, commodity'leri destekleyecek. İlk etapta şeyi de görüyoruz zaten. Currency efektini görüyoruz. Euro dolar işte %10'a onun üzerine bir getiri sağladı. Onun gidebileceği yer bir yere kadar. Yani sonsuza kadar. Yani Amerika faizleri çok düşük tutarsa ve enflasyon yukarı çıkarsa dolar belli bir yere kadar değer kaybedebilir. Çünkü diğer merkez bankaları da önlemini alacaktır. Ne olabilir? Euro dolar belki 1.37'ye gelir, 1.40'a gelir ama onun üstüne çıkması mümkün değil. Çünkü bu sefer Avrupa Merkez Bankası ya da diğer merkez bankaları bir şeyler yapması lazım ki devalüasyonu durdurmaları gerekiyor da appreciation'ları durdurmaları gerekiyor. Ama altında bunu yapamazlar.
Evet.
Hissede bunu yapamazlar. Commodity'de bunu yapamazlar.